Aç şunu. Oğlum aç.
Adam be tamam.
Oğlum yapacağım lan adam. Oğlum çabuk.
Çişi. Burak çişi mi var?
Oğlum ben donmayı çok şu an.
Fatih açma, Fatih açma, açma, açma.
Oğlum aç vurma sana ya.
Açma Fatih. Fatih kural o ya.
Tamam çek.
Oğlum açsana.
Ya.
Çift suratı.
Oğlum açsana.
Fatih kural ya o.
Oğlum dalmayan şerefsiz açma donuma yapıyorum ama burası Allah. Allah'ım.
Fatih açma.
Allah kaldı.
<laughs>
Gel gel. Kavga var.
Oğlum ben donuma yaptım.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Lan
Lan oğlum yürü.
Ben donuma yaptım oğlum.
Gel.
Tamam.
Aynadan çek aynadan.
Ben de ona yaptım oğlum.
<laughs>
Hakikaten yaptım ama ya.
Don, donla yaptıysan bir çekem.
Tek birader.
<laughs> Göster donunu da bir çekem.
Oh. Oh.
Şimdi beş sürahi su içeceğim bir de.
Ben şu depoyu boşaltayım da.
Harbi çok kötü işedin lan.
Ya hala
Hala işiyor lan. <laughs>
<laughs> Bir buçuk dakika oldu amına koyayım. Kaldır hadi kaldır.
Hala işiyor amına koyayım ya.
Hadi abi bize bitmedi mi?
Kaldır.